Gaziantep'te 2025 Aile Yılı kapsamında başlatılan 41 yıllık evli Ulu Çınarlarımız Kutsal Yolculukta projesi ile evliliklerinde 41 yılı dolduran, daha önce kutsal topraklara gitmemiş çiftlerden oluşan ilk kafile Umre'ye uğurlandı. 15 bin kişinin başvurduğu projede ilk 300 kişilik grup Şehit Kamil'deki Perihan Kıymık Camii'nden dualarla kutsal topraklara yola çıktı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve İl Müftüsü Doktor Hüseyin Hazırlar'ın katıldığı uğurlama töreninde çiftler büyük heyecan yaşadı.
Eski Gaziantep evlerinin üzerinde haccen mebrura ve sa'yen meşkura. Hazreti Osman Efendimizin iffet ve haya ahlakını lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Yolculuğunuz mübarek olsun. Hayırla gidin, hayırla dönün inşallah.
Fatma Şahin, projenin aile birliğini güçlendirmeyi amaçladığını belirterek Gazze için dua çağrısında bulundu. Müftü Hazırlar ise Umre'nin gönül yolculuğu olduğunu vurguladı. Umreciler destek için teşekkür ederek kutsal topraklara gitmenin mutluluğunu yaşadı.
Siz çok heyecanlısınız, ben de çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Çok güzel bir fotoğraf. Rabbime şükrediyorum. Çok şükür. Bugün ömrümün ve makamının hediyesini alıyorum. Ona şükrediyorum. Şu an Gazze'nin çocuklarının bu duaya ihtiyacı var. Hep birlikte Gazze'nin çocukları için dua etmeye hazır mıyız? Rabbim Gazze'nin çocuklarının da zaferle sonuçlandığı günleri bize göstersin. Yolumuz açık olsun. Yolumuz açık olsun. Rabbim bize bu şehri cennete dönüştürmeyi ve cennette buluşturmayı nasip etsin diyorum. Cumhurbaşkanımız bu yılı aile yılı ilan etti. 41 çok önemli. 41 de kere maşallah dedik. Daha önce hiç Ümre'ye gitmemiş, haca gitmemiş 41 yıllık evli olan hacılarımızı hemen belirledik. Çok heyecanla 15 bin hacının olduğunu gördük. Bugün ilk 300'lük hacılarımızın ilk yolculuğunu uğurluyoruz. Onlar heyecanlı, ben heyecanlıyım. Çünkü Rabbim bize çok güzel bir makam verdi. Bu makamı hayra kullanmamızı, duaya dönüştürmemizi, gönüllere girmemizi nasip etti. Allah'ıma hamd ediyorum. Böyle bir makamı nasip eden Allah'ıma ve böyle güzel projeleri hayata geçiren ekibime de çok teşekkür ediyorum. Yollar açık olsun, hayırla gitsinler, hayırla dönsünler inşallah.
Çok mübarek bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın affına, mağfiretine nail olmak için yola çıkıyorsunuz. Cenab-ı Hak orada yapacağınız duaları, ibadet ve taatleri kabul eylesin inşallah. Hac ve umre yolculuğu hak ve hakikat yolculuğudur.
Hac ve umre yolculuğu Cenab-ı Hakk'ın rızasını elde etmek için çıkılan bir yolculuktur. Bir muhabbet yolculuğudur, bir gönül yolculuğudur. Bir sadakat yolculuğudur, bir teslimiyet yolculuğudur. Bu yolculuğun her boyutuyla ibadet olduğunu unutmayacağız. 41 yıl ailesini huzurla, saadetle, mutlulukla ayakta tutanların yolculuğu oluyor. İnşallah çıktığınız bu yolculuk ahirette de cennette de birlikte olacağınız bir yolculuğa vesile olsun diyorum inşallah.